İyi akşamlar. Dün partimizin önünde saat 3'te, öğleden sonra saat 15'te bir basın açıklaması yaptık. Partilerimizin de katılımıyla. Ancak bizim yaptığımız basın açıklaması normalde aldığımız karar gereği PTT önünde, şehir merkezinde yapılacaktı. Aynı saatte bir gün öncesi akşamının AKP'nin, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin aldığı bir kararla bir eylem, etkinlik yapma gereği hissetmişler. Bundan dolayı şehir merkezinde yürüyüşleri ve yapacakları eylemden dolayı sıkıntı yaşanmaması gereği bize hatırlatıldı. Biz de bundan dolayı partimizin önünde yapmaya karar verdik. Partilerimizin de geniş katılımıyla yaptığımız bu basın açıklamasının içeriği her zaman önemli ama bu daha daha önemliydi. Hem 2013 yılını değerlendirdik hem de 17 Aralık operasyonuyla başlayan ülkemizde yaşanan ve hepimizi hayal kırıklığına uğratan, üzen bu yolsuzluk ve rüşvet olaylarıyla ilgili bir açıklamaydı. Tabii bunun paralelinde aynen Afyon'umuzda da aynı paralelde aynı yolsuzluklara benzer ihalelerde olsun, rüşvetle ilgili olsun, yolsuzluklarla ilgili olsun, elimizde bize AKP'li olduğunu söyleyen ancak bu durumdan gerçekten çok fazla üzüntü duyduğunu, rahatsızlık çektiğini söyleyen yurttaşlarımız partimize gelerek bizzat bu belgelere bırakmışlardır. Biz de bu belgelerin doğru olup olmadığını inceledikten sonra kamuoyuyla, halkımızla, değerli basınımızla paylaşmak gereği duyduk. Dün de bu belgelerin nelere olduğu ile ilgili çok kısa bilgi aktarmıştım basın açıklamasında. Afyon'umuzda bir ihale yolsuzluğu yapılmış. Bu ihale yolsuzluğu belgelerle ispatlanmış. Ancak şöyle de bir durum var. Bizim tabii ki hukuk devletinde yaşamanın da bir gereği, hukuk devleti olmanın da bir gereği, hala devam ediyor olan mahkemelerin sonuçlanmadan kimseyi zan altında bırakmak, suçludur demek doğru değildir. Ancak suçlamaların içeriği, bilirkişi raporları bunun suçlu olduğu niteliğindedir bu belgelerin sonuçları. Ve Tapelerde görünen açıklamalara bakıldığında gerçekten çok çirkin ilişkilerin olduğu ortaya çıkmak. Afyon neden bir adım ileriye gidemiyor diye isyan ediyorsak ve bunun temelinde de yönetenlerin çirkin oyunları varsa bunların ortaya çıkmasından yanayız. Her zaman bundan yana olduk. Ve bundan sonra da daha sırada gerçekten bunların daha daha fazlalarından olduğunu belirten kişiler var. Yani bizim elimizde daha daha fazla belgeler var. Bunların hepsini sizlerle paylaşmak istiyoruz. Yeter artık. Yeter, bıçak kemiğe dayandı. Bu insanlarımız kime oy verdiğini, kimlerin yönettiğini iyi bilsinler diye isyan eden yurttaşlarımız var. Keşke olmasaydı. Keşke ülkemiz bu tür çirkin bir tabloyla karşı karşıya kalmasaydı. Halkımız bu tür oyunlarla karşı karşıya kalmasaydı. Ama artık yabancı basının da asrın en büyük yolsuzluğu diye bahsettiği bir yolsuzlukla karşı karşıyayız. Bunu yapanlar, buna sebep olanlar yok edilmeye çalışıyor ülkemizde. Bunun belgeleri ya da yapanların, uygulayıcıların delilleri, her şey ortadan kaldırılmak için çalışılıyor. Savcılar görevden alınıyor ya da yerine başkaları getirtiliyor. Güvenlik görevlileri, emniyet müdürleri yerleri değiştiriliyor ya da görevlerden alınıyorlar. Efendim, Danıştay kararı durdurdu diye Danıştay'ın işlevi içi boşaltılmaya çalışılıyor. Yani sürekli Sayın Başbakan'ın söylediği, savunduğu halka göre hukuk, halkın iyiliği için adalet söylemini ve partinin adındaki adaleti de maalesef ve maalesef yok etmiş durumdalar. Bütün uygulamaları, iktidar partisinin bütün yaptıkları artık dayanılmaz hale gelmiştir. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak sürekli halkımızın aydınlanması için, halkımızın refahı için ve ülkemizin geleceği için bu tür olayların aydınlığa çıkmasını istiyoruz. Çok net bir şekilde başta belediye başkanı olmak üzere, meclis üyeleri olmak üzere bu evraklardan sonra gerçekten zan altındalardır. Amacımız baştan söylediğim gibi hiç kimsenin durduk yere zor durumda kalmasını istemeyiz. Ancak onlar kendi işlerine geldiği gibi çekip çevirirken halkımızın paralarıyla, halkımızdan aldığı vergilerle, toplanan paralarla bunlar yapılıyorsa Bu ihalelere fesat karıştırılıyorsa, rüşvet varsa ve buram buram çirkin kokular geliyorsa burnumuza, artık bunun da çaresinin bakılması lazım. Bu ülke başıboş değil. Bu ülkede gerçekten ülkesinin geleceğini düşünen, memleketinin geleceğini, kalkınmasını düşünen, çocuklarının geleceğini düşünen insanlarımız bunun hesabını yapacak. Hiçbir şey, hiçbir yapılan yanlış yerinde kalmaz. 3 gün sonra ortaya çıkar. Onun için bir an önce bu belgelerle ilgili ve daha başka başka, dün de bahsettim, yapılan ihalelerle ilgili lütfen yetkililer daha şeffaf davransınlar. Halka net bir şekilde hesabını versinler. Kim nerede ne yapılıyor? Bugün Yüntaş geliri nedir? Kaç kişi çalıştırır? Kimlere hizmet eder? Amacı nedir? Ne için kurulmuştur? Amacına hizmet ediyor mudur? Belediyemiz aynı şekilde. Efendim Akarçay'dan bahsediyoruz. Afyon'umuzun yeşile, gerçekten doğadaki güzelliklere, böyle suyun da olduğu, teknenin de yüzdüğü Akarçay'a da bu tür projelere ihtiyacımız var. Ancak şunu biliyoruz biz. Yani sürekli yan tarafları kapanmış 2 kilometre, 2200 metre uzunluğunda, 40 metre eninde, 2 metre derinliğinde bir koca bir havuz, altı boş çamur, yanları beton. Bizim bildiğimiz o havzada zaten alttan çıkan sular akara giderken, o akardan devam edip giderken şimdi gidemez ve evlerin altını su basar hale gelmiştir. Bunu çok uygun bir şekilde anlatmalılar. İnsanlarımızın oraya yatırım yaptıklarına pişman etmemeliler. Evet, o güzelliğe bakıp aldanmamak gerekiyor. Bundan 10 yıl sonra, 15 yıl sonra Afyon'umuza ne getirir, neler götürür, onun hesabını iyi yapmak lazım. Doğru yapılan projelerin arkasındayız. Sonuna kadar destekleriz. O çayın üzerinde, o akarçayda biz de piknik yapmak, biz de dolaşmak, balık tutmak isteriz. Ancak bunun kalıcı ve sağlıklı olmasını istiyoruz. Sadece o değil. Yeni yapılan stadyum, devlet hastanesi, eski stadyumun yıkılması, yıkıldıktan sonra TOKİ'nin oraya evler, neyin karşılığında, tam anlamıyla kimlere verildi, nasıl satıldı, Yeni Gençlik Merkezi ne karşılığında veriliyor? Bunların hepsinin aydınlanmaya ihtiyacı var. Halkımız merak ediyor. Kent meydanı yıllardır konuşuluyor. Ne yapmak isteniyor kent meydanında, nedir? Sorun nedir? Neden bir adım atılmıyor? Valilik boşaltıldı. Yenisi yapıldı. Restorasyonu bir türlü bitmiyor. Neden taşınamadı? Neden bizim insanımız oradan oraya rahatça bir hizmet alamıyor da oradan oraya savruluyor? Hizmet binamız mı eksik? Neden bu kadar zorluk çıkartıyoruz vatandaşımıza? Bunların aydınlatılması lazım. Biz halkımızın rehberi olaraktan, Cumhuriyet Halk Partisi olaraktan tüm olayların takipçisiyiz. Ben Afyon'da yaşayan insanlarımızın sağduyulu olduğuna inanıyorum. Bizler dün gördüğümüz manzara karşısında daha da fazla üzüntümüz artmaktadır. Nedir? Sadece ve sadece Afyon'un şehir merkezine dışarıdan kendi tuttukları araçlarla bir sürü paralar harcanarak taşıma insanlarla bir hırsıza sahip çıkma, hırsızı sahiplenme olayını gerçekleştirmişlerdir. Burada yaşanan sadece Afyon'da değil, Türkiye genelinde yaşayan ve ayyuka çıkan, yaşanan ve artık hakikaten insanların iğrendiği bir olaya sahiplenmek, inadına biz hırsızı savunuyoruz demek için taşıma insanlarla bir gösteri yapılıyor ve burada maalesef Allah ile kandırmaya devam ediyorlar. Allah hepimizin Allah'ı. Lütfen artık din ile, Allah ile kandırmalarına müsaade etmeyelim. Bunların hırsızı iyi de öbürlerinin hırsızı kötü diye bir şey mi var? Hırsız hırsızdır. Hırsızın iyisi kötüsü azı çoku olmaz. Onun için biz bunları yapanları şiddetle kınıyoruz ve çok kısa zamanda halkımızın iradesiyle hesap verecekleri günlerde yakındır diyoruz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Onunla ilgili bir detay öğrenebilir. Nedir?
Evet, ben bunları size vereyim arkadaşlar. Yani bu imar dosyası ile ilgili bakın burada hangi mahkemede görüldüğü dosya numarası mevcut. Bütün belediye meclis üyeleri burada tek tek muhatap konumda.
Başkan Çoban'ın imzası var mı? Suçu ne yani? Orada imardaki suç ne? Tam olarak onu.
Bakın burada çok uzun arkadaşlar, tek tek okuyabilirim, size vereyim bunları ben. Hangi bölge, neresi, nereye ait olduğu.
İsnat edilen suç.
Evet.
Onu bir söyleyebilirseniz kameralara o açıdan.
Anladım. Bir saniye şimdi.
Şöyle sonucunu okuyayım arkadaşlar. Şüphelilerin müsnet suçtan yargılanarak demiş. Şüpheliler Burhanettin Çoban, Mehmet Özkal, Yılmaz Açıkgözoğlu, Saadet Selcen Hıdıroğlu, Mustafa Albay, Mahmut Emin Birliktir, Rasime Kıpırtı, Oktay Okay, Mahmut Karcı, Mustafa Kumtepe. Bütün şeyleri sayıyor arkadaşlar burada hemen hemen. Özcan Şarlak'ın eylemlerine uyan TCK'nın 257'ye 1, 43 Taksim 1 maddeleri gereğince ayrı ayrı cezalandırılmalarına şüpheliler demiş. Bekir Çiloğlu, Şerife Derin, Ziya Kükey, Seval Açıkgözoğlu'nun eylemlerine uyan TCK'nın 257'ye 1 maddesine gereğince ayrı ayrı cezalandırmalarına, şüpheliler hakkında TCK'nın 53. maddesindeki güven